Evet, altıncı sorudan devam edelim. Yine yeni nesil bir sorumuz var. Burada arkadaşlar hem karekök var hem eğim var. Ee, birkaç soruyu bir arada gösteriyor. Ee, tabii geometri de var işin içinde. Ne yapıyoruz? Şurada bir tane dik üçgenimiz var. Bize buradaki kuralı vermiş. Yeni nesil soruların bir avantajı her zaman söylediğim gibi bize formülü, neyi kullanacağımızı veriyor. Aslında çok zor değil yani. Şimdi arkadaşlar burada dik üçgende otuz altmış doksan üçgeni özel üçgendir. Böyle bir üçgen gördüğünüzde otuzun karşısına A dersiniz, X, Y, Z de dersiniz, fark etmez. A dediğinizde doksan karşısı iki A, altmışın karşısı A kök üç olur. Buna göre bir tane makasımız var. Şurası otuz derecelik açı. Buna göre oluşan eğim kaçtır? Bakın eğim nedir? Y bölü x'tir değil mi? Eğim yüzde dediği için çarpı yüz yazacağım yanına. Şimdi bulalım. Şimdi şöyle makası uzatalım biraz. Şurası doksan, otuz, altmış oldu. otuzun karşısına bakın A yazmış. altmışın karşısı A kök üç. doksanın karşısı da iki A. Bana Y bölü X lazım. Y neresi? A bölü X'im A kök üç çarpı yüz diyeceğim. Şimdi A'lar gider. Kök üç kalır mı paydada? Hayır. Bunu kök üç ile çarpıyorum. Üst taraf bir olmuştu zaten. yüz kök üç bölü üç oldu cevabım. Eğim direkt bu şekilde bulabilir.